Mahiyetteki önergeler üzerinde ilk söz Mardin Milletvekili Beritan Güneş Altın'a aittir. Sayın Güneş Altın, buyurun.
Değerli milletvekilleri, bizleri ekranları başında izleyen değerli halklarımız ve cezaevlerinde rehin tutulan yoldaşlarımız, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün Kobani Kumpas davasının 82. duruşması Sincan Adliyesi'nde görüldü. Kürt siyasi hareketini yargılamak için kurulan bu kumpas davasının ve çöktürme planının özgürlük ve demokrasi mücadelemizi aslında hiçbir şekilde durduramayacağı bu 4 yılda da açıkça görülmüştür. Bu yüzden biz demokratik siyasete leke düşüren bu davanın 16 Mayıs'taki duruşmasında hızlıca arkadaşlarımızın tahliye edilmesinin şart olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Bir selam ve teşekkür de 31 Mart'ta iktidarın bütün oyunlarına ve hilelerine rağmen büyük bir iradeyle sandık başına giden ve büyük bir başarı elde eden halklarımız için. Yasa teklifine gelecek olursak da yasa yapım süreçlerinde meslek örgütlerine, sendikalara danışmadan teklifler getiriyor olmanıza dönük eleştirilerimizi saklı tutarak bugün bu maddeye dönük uzlaşı tavrını olumlu bulduğumuzu da belirtmek isteriz. Biz bugün burada yine turizmi konuşmak istiyoruz ama farklı bir turizmi konuşacağız. Bu turizm iktidarın yeni kayyum atama şekliyle ürettiği turist seçmenlerden bahsedeceğiz. Nedir bu turist seçmen? Turist seçmen iktidarın 31 Mart seçimlerinde planladığı bir hile türü. Öyle bir hile planladılar ki 54 bin seçmeni kimse fark etmeyecek zannettiler. Fark etseler de ses çıkarmayacak zannettiler. Ama söyleyelim, çok büyük yanıldılar. Çünkü bizler siyasi parti olarak, DEM Parti olarak hangi sandığa kaç seçmen gelecek, o seçmen nasıl taşınacak, nasıl bir siyasal mühendislik planlanıyor tek tek tespit ettik ve buradan bunu söylemek istiyoruz ki eşit ve adil bir yarışta asla alamayacaklarını bildikleri kentlere belediyelerimizi gasp etmek için turist seçmenleri otobüslerle yığdılar. Defalarca kez itiraz ettik ama bir hile partisi olan AKP yönetim kurulu toplantısında almış olduğu kararları uygulayan YSK itirazlarımızı kabul etmedi. Şimdi hepimiz halk iradesiyle seçilmiş temsilcileriz. Ve eğer hepimiz halk iradesiyle seçilmiş temsilcilersek eğer, size birazdan anlatacağım bu demokrasi garabetine sizlerin tavrını ben çok merak ediyorum. Size bir fotoğraf göstermek istiyorum.
Bu fotoğraf kim biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Bunlar Hatice Öncü ve Selahattin Önder. Sizin Savur'a 1000 kişi getirerek seçimin kaderini değiştirdiğiniz ve koltuklarını gasp ettiğiniz Savur Belediyesi eş başkan adaylarımız. Savur'da ne yaptınız? 2019'da 764 oy farkla kazandığımız Savur Belediyesi'ne bir siyasal mühendislik darbesi çekerek 1000 kişi getirdiniz ve bu bir kişi Savur'un haritadaki yerini bile gösteremeyecek olan, hayatında bir kez bile Savur'a gelmemiş olan ve 5 yıl boyunca da Savur'a gelmeyecek olan kolluk güçleriydi. Ne yaptılar? Gözlüklerini taktılar, turist gibi geldiler, oylarını kullandılar ve Savur'un 5 yıllık kaderini belirlediler. Ben size Savur'da sadece 1023 numaralı sandığın da var olanları anlatmak istiyorum. Bir gün boyunca ben o sandığı gözlemledim. 351 kişi kayıtlı bu 1023 numaralı sandığa. Bu kişilerin yalnızca 10 tanesi Savurlu. Ve bu 10 tane Savurlu ailenin sadece 7 tanesi aynı aileden, her 7'si de Almanya'da yaşıyor. Yani 1023 nolu sandıkta Savurlu'nun iradesi yok. Sadece kolluğun ve askerin, polisin oyu var. Tamamı usulsüz olan bu seçmen de, yani 343 kişi de aynı kapı numarasında oturuyor ve ne hikmetse hepsi de erkek ve bütün bunların biz aklı bir, selim bir şekilde düşündüğümüzde bir izahatını yapamıyoruz. Varsa bir izahatınız buyurun siz söyleyin ama biz bunun izahatının mümkün olmadığını biliyoruz ve bu sadece bir sandığın durumu, böyle onlarca sandık olduğunu söyleyebilirim. Bunun nasıl mümkün olduğunu ben sizin gibi demokratik yöntemlerle seçilmiş temsilcilere soruyorum. Burada sizin etik değerlerinize bunu soruyorum. Eğer bunun cevabı sizin etik değerlerinizde ve vicdanınızda varsa biz bunu kabul ediyoruz. Kaldı ki ben bir Savurluyum ve bir Savurlu olarak bunu söylüyorum. Savur küçücük bir ilçe ve herkes birbirini tanıyor ve sizin minarenizin kılıfı Savur'da delindi. Sizin hırsızlığınız Savur'da açığa çıktı. Çünkü
Sayın Güneş Altın, lütfen toparlayın.
ve şimdi tüm bu gerçekler açığa çıkmışken kim Savur'da seçimlerin meşru olduğundan bahsedebilir? Kim başkanlık koltuğunda oturan o kişinin halkın iradesi olduğunu söyleyebilir? Ve kim bu seçimin meşru olduğunu söylüyorsa da o koltukta oturanlar da, bunun meşruluğunu ilan edenler de Savur halkına en büyük saygısızlığı yapmış kişiler olduğunu açıkça ifade ediyoruz. Seçim günü koridorlarda, Savur'da, Şırnak'ta, Bitlis'te söyle sen nerelisin diyenlerin, sorduğumuz soruya cevap veremeyenlerin, yüzünü çevirenlerin iktidarı da bu soruya cevap veremiyor. Fakat şunu da biz çok iyi biliyoruz. Biz asıl kazananlarız. Biz bu bilinçle eş başkanlarımızla Savur'da halkımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Ve er ya da geç zafer halkın iradesinin olacaktır, hırsızların değil.